Utkan Haber'den iyi akşamlar sayın seyirciler. Bugün 6 Aralık 2023 günlerden çarşamba. Avusturya'dan en sıcak gelişmeleri aktarmak için yine karşınızdayız. Hemen sizler için derlediğimiz haberlere geçelim. Anayasa Mahkemesi, Avusturya'da emekli maaşlarının orantısal ayarlamasının anayasaya uygun olduğuna hükmetti. Bu karar, SPÖ ve FPÖ'den 69 milletvekilinin emekli maaşı orantılamasının eşitlik ilkesine aykırı olduğuna dair yaptıkları başvuru sonrasında geldi. Emekli maaşı orantılaması, emeklilik başvurusunun yapıldığı aya bağlı olarak ilk emeklilik yılında maaş artışının miktarını belirliyor. Mahkeme, yasal düzenlemenin gerekli olduğunu ve mevcut sistemin eşitlik ilkesiyle uyumlu olduğunu vurguladı. Bu karar, emeklilik maaşlarının hesaplanması ve ayarlanmasında kullanılan yöntemlerin meşruluğunu ve adilliğini onaylayarak emeklilik sisteminin gelecekteki gelişimine yön veren önemli bir referans noktası oluşturdu.
Avusturya haberlerinin doğru ve güvenilir adresi Utkan Tv. Utkan Tv Türkiye Yolu aplikasyonunu App Store veya Google Play mağazalarından indirin, yola çıkın. Utkan Tv. Utkan Tv.
Avusturya'nın Tirol eyaletine bağlı Telfs'te yaşanan bir olayda 15 yaşındaki bir öğrenci, birinci katta bulunan pencere kenarında otururken dengesini kaybederek 6 metre aşağı düştü. Öğrencinin iki arkadaşı hemen acil servisi aradı. İlk müdahale olay yerinde yapıldıktan sonra yaralı genç kız Innsbruck kliniğine nakledildi. Bu talihsiz kaza çarşamba sabahı meydana geldi. Avusturya'nın Linz şehrinde 31 yaşındaki bir Libyalı sığınmacı iki polis memurunu yaraladı. Olay, Linz'de bulunan sığınmacı merkezinde asayişsizlik ihbarı üzerine polis ekiplerinin müdahalesi sırasında meydana geldi. Şüpheli, bir polis memurunun yüzüne yumruk attı ve tutuklama girişimi sırasında çevresine defalarca vurarak başka bir polis memurunu daha yaraladı. Libyalı sığınmacı son derece agresif tavırlar sergileyerek tutuklandıktan sonra Linz Polis Gözaltı Merkezi'ne götürüldü ancak burada da sorgulanamadı. Linz Savcılığının talimatıyla şüpheli daha sonra Linz Adalet Sarayı'na nakledildi. Yaralanan polis memurlarının durumları hakkında ayrıntılı bilgi verilmedi. Ancak görevlerine devam ettikleri bildirildi.
Klagenfurt'ta meydana gelen bir otobüs kazasında 7 yaşındaki bir çocuk yaralandı. Olay, 40 yaşındaki bir otobüs şoförünün durağa girmesi sırasında gerçekleşti. Sankt Veit bölgesinden gelen çocuk, çarpmanın etkisiyle yaralandı ve annesi eşliğinde Klagenfurt Klinikum'a kaldırıldı. Kaza ile ilgili soruşturma sürerken, yerel yetkililer benzer kazaları önlemek için gerekli önlemleri alacaklarını belirtti. Avusturya'nın Krems şehrinde 14 Kasım'da bir hastaneden kaçan 35 yaşındaki Çeçen mahkum için Adalet Bakanlığı 5000 euro ödül teklif ediyor. Stein Adalet Sarayı'nda çeşitli suçlardan hüküm giyen ve tıbbi muayene için hastaneye getirilen mahkum kaçarak kayıplara karıştı. Bu olay, son zamanlarda kaçan 4 mahkumdan biri ve diğer üçü yakalanmışken İslam Yay hala aranıyor. Adalet Bakanlığı ve Niederösterreich Eyalet Kriminal Polisi, ipuçlarının 0591 333 033 33 numarasına bildirilmesi çağrısında bulunuyor. Avusturya'da sosyal yardım alanların %72'si Avusturya vatandaşı değil, mali polis ve mahkemeler harekete geçti. Avusturya'da her gün yeni bir sosyal yardım dolandırıcılığı ortaya çıkıyor. Bu sefer de Steiermark eyaletinde 64 ve 49 yaşındaki bir Hırvat çift, yılın büyük bölümünü Hırvatistan'da geçirdikleri halde yasa dışı şekilde sosyal yardım aldıkları için soruşturuluyor. Mali polislerin birkaç aylık soruşturması sonucunda çiftin birden fazla dolandırıcılık suçu işlediği tespit edildi. Polis müdahalesiyle ek maddi zararın oluşması engellendi. Çift suçlarını kabul ederek Leoben Savcılığına suç duyurusunda bulunuldu. Haksız yere ne kadar sosyal yardım aldıkları tutar belirtilmedi. Bu olay, sosyal yardım sistemlerinin kötüye kullanılmasını ve bu tür suistimallere karşı caydırıcı önlemlerin önemini ortaya koyuyor. Avusturya'nın Oberösterreich eyaletinde 31 yaşındaki altın tüccarı bir Alman, yasadışı iş uygulamaları nedeniyle soruşturuluyor. Polise Kasım ayında yapılan bir ihbar sonrası, tüccarın kalibre edilmemiş bir terazi kullanarak müşterilerini dolandırdığı iddia ediliyor. Polis tarafından yapılan denetimlerde tüccarın çeşitli mücevherleri, yüzükleri, bilezikleri ve bir Rolex'i gerçek değerlerinin çok altında satın aldığı ortaya çıktı. Ayrıca tüccarın işletme izni olmadan ve kayıt defterine kaydetmeden çatı ve cephe temizlik işleri yaptığı belirlendi. Eşinin de ödenmemiş borçları nedeniyle haciz işlemi uygulandı. Polis, tüccarın tüm altın mücevherlerini ve nakit parayı el koydu ve dolandırıcılık suçlamasıyla ifadesini aldı. Soruşturma devam ediyor.
Utkan Tv Türkiye Yolu aplikasyonunu App Store veya Google Play mağazalarından indirin, yola çıkın. Utkan Tv. Utkan Tv.
Avusturya'nın Karnter eyaletinde yaşayan bir vatandaş, İş ve İşçi Bulma Kurumu AMS'ten yasadışı olarak para aldığı iddiasıyla mahkemeye çıkacak. Sanık Mayıs 2017'den Temmuz 2020'ye kadar AMS'e düşük seviyede çalıştığını bildirmiş, ancak aslında daha fazla kazanmış. Bu durum sonucunda toplamda yaklaşık 16.000 euro tutarında haksız işsizlik yardımı ve acil durum yardımı aldığı tespit edilmiş ve ağır ve ticari nitelikli dolandırıcılıkla suçlanıyor. Aralık ayında Avusturya'da akaryakıt fiyatları düşüş eğilimindeydi. Süper benzinin litre fiyatı Temmuz ayından bu yana ilk kez 1 euro 60 sentin altına inerek ortalama 1 euro 56 sente düştü. Dizel fiyatı ise aylık ortalama 1 euro 68 sent olarak belirlendi. Bu rakamlar dizel fiyatlarının süper benzin fiyatlarından sürekli olarak yüksek seyrettiğini gösteriyor. Ayrıca Avrupa Birliği genelinde de benzin ve dizel fiyatlarında düşüşler gözlemlendi, ancak otoyol istasyonlarında fiyatlar hala yüksek kalmaya devam ediyor. Viyana, Niederösterreich, Vorarlberg, Burgenland eyaletlerinde konut ve ısıtma yardım başvuruları devam ediyor. Diğer eyaletlerde başvuru tarihleri sona erdi. Ayrıntılar için utkanhaber.com haber sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Avusturya'da çocuk başına ve yetişkinlere aylık ek 60 euro ödeme detayları açıklandı. Avusturya'da işsizlik parası, işsizlik yardımı, sosyal yardım ya da telafi edici ödenek alanlar için 2024 yılı sonuna kadar çocuk başına ek 60 avro ödeme yapılacak. Bu uygulama aylık brüt geliri 2000 Euro'dan az olan bekar ebeveynler için de geçerli olacak. Ayrıca çocuksuz sosyal yardım alanlara da 2023 yılı sonuna kadar her ay 60 euro ek ödeme yapılacak. Avusturya'da aylık 60 euro ek yardımın ödenmesiyle ilgili yeni detaylar her eyalet için farklılık gösteriyor.
Haberlerimizin detayları için utkanhaber.com sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Yarın yine aynı saatte görüşmek üzere, hoşça kalın.
Avusturya'nın başkenti Viyana'dan en hızlı gündem haberleri ve gündem konularından yeni haberlerle Viyana Haberleri Utkan TV'de. Utkan TV. Utkan TV.